Merhaba sevgili öğrenciler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kuvvet kısmıyla ilgili sorular çözeceğiz. Kuvvet kısmını biliyorsunuz iki kısma ayırmıştık. Kuvvetin genel özellikleri ve dört temel kuvvet ile kütle çekim yasasını anlatmıştık. Şimdi o anlattığımız kısımlarla ilgili soruları çözelim. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Kuvvet ile ilgili aşağıdaki soruları evet ya da hayır şeklinde eşleştiriniz demiş. Birincisi diyor ki kuvvet kronometre ile ölçülür. Doğru mu? Hayır arkadaşlar, doğru değil. Bunu B ile eşleştiriyorum. Neden doğru değil? Çünkü kuvvet kronometre ile değil, dinamometre ile, yani yaylı kantar dediğimiz dinamometre ile ölçülür. Kronometre ile zaman ölçülür. Onu da hatırlatalım. İkincisi kuvvet vektörel büyüklük ve birimi Newton'dur. Evet, doğru. Bunu A ile eşleştiriyorum. Bunları hatırlarsanız temel kavramları söylemiştik. Kuvvetin vektörel büyüklük olduğunu, hatta türetilmiş olduğunu ve biriminin de Newton olduğunu. Üçe bakıyoruz. Kuvvet cisimlerin şeklini değiştirebilir mi? Tabii ki değiştirebilir. Kuvvet ne demiştik? Duran bir cismi harekete geçirebilir. Hareket halindeki cismi durdurabilir. Cisimleri döndürebilir ve şekillerini değiştirebilir demiştik. Bunu da A ile eşleştiriyorum. Dördüncü olarak mıknatıs çekme kuvveti uygular mı? Evet, zıt kutuplar birbirini çeker, aynı kutuplar birbirlerini iter. Ya da bir mıknatısın hangi kutbunu yaklaştırırsanız yaklaştırın. Mesela bir demir çiviye yaklaştırın, onu kendisine doğru çeker. Buna da evet dedik, yani A ile eşleştirdik. Beşinci olarak kuvvet cisimlerin hareket durumunu değiştirir mi? Onu biraz önce söyledik zaten. Duran bir cismi harekete geçirebilir. Hareket halindeki cismi durdurabilir dedik. Cisimlerin yönünü değiştirir dedik. Mesela kornerden bir top geliyor. Bir kafa atıyoruz. Topun hareket yönünü de değiştiriyoruz. Hızının şiddetini de değiştirebiliyoruz. Buna da A diyoruz ve bu şekilde bir eşleştirme yapıyoruz. Temel bir kavram, yani kuvveti tanıtma adına sorulan bir soru arkadaşlar. İkinci soruyu çözüyoruz. Aşağıdaki kuvvetlerin etkileri ile ilgili bazı örnekler verilmiştir diyor. Buna göre kuvvetin etkilerinden hangilerine örnek verilmiştir diyor. Mesela hareket ettirme. Hareket ettirme görsellere bakıyoruz. Burada birinci görselde dikkat ederseniz buharın kinetik enerjisi kapağı yukarı doğru ne yapıyor? Hareket ettiriyor. İşte bu buharın uyguladığı kuvvet etkisiyle kapak yukarı doğru hareketleniyor arkadaşlar. Bu tamam. Mesela burada yine futbolcu duran bir topa ne yapıyor? Bir kuvvet uyguluyor. O kuvvetin etkisiyle top fırlayıp gidiyor. İşte burada da yine hareket ettirme durumu bu verilen görseller içerisinde var. Şekil değiştirme. Mesela bu sünger ne yapılmış? Sıkılarak şekli değiştirilmiş. Bu da yine şekil değiştirmeye bir örnek var, görüyorsunuz. Döndürme olayı. Burada vanayı ne yapıyor bu arkadaş? Döndürüyor, kısıyor ya da açıyor, neyse. Döndürme hareketi yapıyor. Bir sabit nokta eksen etrafında bakın. Dönme olayını daha önce hareket konusunda anlatmıştık. Yani hareketi üçe ayırmıştık. Dönme hareketi, öteleme hareketi ve titreşim hareketi şeklinde söylemiştik. İşte bu üç hareket çeşitlerinden aynı zamanda bir tanesidir. Buradaki hareketlerin üçüne de örnek verilmiştir. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir.
Üçüncü örneği çözüyoruz. Doğadaki temel kuvvetler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. 4 tane temel kuvvet vardı biliyorsunuz. Neydi onlar? Güçlü nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet, zayıf nükleer kuvvet ve kütle çekim kuvveti idi. A şıkkı diyor ki doğadaki her kuvvet 4 temel kuvvetin birinin grubuna girer. Evet, kesinlikle arkadaşlar. Bütün aklınıza ne kadar kuvvet geliyorsa bu 4 tane saydığım 4 tane kuvvetin birinin grubuna girmek zorunda. Bu doğru. Biz yanlışı arıyoruz bakın. Orantılı düşünüldüğünde 4 temel kuvvetten en şiddetlisi güçlü nükleer kuvvettir. Bunu da bahsetmiştik. En şiddetlisi güçlü nükleer, en zayıfı kütle çekim kuvveti. Güçlü nükleerden sonra ikinci sırada büyüklük olarak elektromanyetik kuvvet geliyor. Üçüncü sırada ise zayıf nükleer kuvvet geliyor. C şıkkı elektromanyetik kuvvet hem çekme hem de itme kuvveti olabilir. Yüklerden örnek vermiştik. Mıknatıslardan yine örnek verdik. Aynı yükler birbirini itiyor, zıt yükler birbirini çekiyordu. Yani elektriksel kuvvet ya da elektromanyetik kuvvet itme kuvveti şeklinde de olabilir. Çekme kuvveti şeklinde de olabilir. D şıkkına bakıyoruz. Bazı atomlarda 4 temel kuvvetten hepsi aynı anda etkin olabilir demiş. Olabilir arkadaşlar. Mesela bir atomu düşünelim. Atomun elektronlarla çekirdekler arasında elektromanyetik kuvvet var. Ayrıca yine elektronla çekirdek arasında kütle çekim kuvveti var. Şimdi çekirdeği bir arada tutan zaten güçlü nükleer kuvvettir. Ayrıca da bu çekirdek bozunumu oluyorsa burada zayıf nükleer kuvvet de devreye giriyor. Demek ki 3, 4'ü de bir arada olabilir. Bu da doğru. E şıkkına bakıyoruz. Elektronların atom çekirdeği çevresinde dolanmasını sağlayan kütle çekim kuvvetidir demiş. Hayır arkadaşlar, kütle çekim kuvveti bakın çok küçük bir kuvvet. Orada etkin olan, esas dolanmasını sağlayan kuvvet elektronla çekirdek arasında elektromanyetik kuvvet, yani elektriksel kuvvet. Ama bir gezegenler arasındaki kuvvet düşünüldüğü zaman tabii ki o zaman kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü bayağı bir değere sahip oluyor. Bu ifade yanlış. Yanlışı aradığımız için doğru cevap E seçeneğidir. Dördüncü soruyu çözüyoruz. Vildan yer çekimi ile ilgili şekildeki gibi bir poster hazırlamıştır. Vildan'ın hazırladığı bu posteri inceleyen arkadaşları aşağıdaki sonuçlardan hangisini çıkaramaz diyor. A şıkkına bakıyoruz. Dünya etki alanı içindeki bütün cisimleri kendine doğru çeker. Postere bakıyoruz. Yani bize posterden çıkarılıp çıkarılmayacağını soruyor. Yoksa teorik olarak sizin önceden bir bildiğiniz bilgiyle ilgili değil. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi düşünün. Postere bakarak acaba ben bu posterdeki verilerden hangilerini çıkarabilirim, hangilerini çıkaramam? Olay bu. Dünya etki alanı içindeki bütün cisimleri kendine doğru çeker. Burada zaten oklarla gösterilmiş bakın bunların ağırlık kuvvetleri çekme kuvveti şeklinde Vildan bunları posterinde belirtmiş. O halde bu birincisini çıkarabiliriz, A şıkkını. B'ye bakıyoruz. Dünya kutup bölgelerindeki cisimleri ekvatordakine göre daha büyük bir kuvvetle çeker. Bunu çıkarabilir miyiz? Şimdi o bir dursun. C'ye bakalım. Dünyanın farklı yerlerinde yer çekim ivmesinin yönleri farklı olabilir. Tabii ki olabilir. Ağırlık kuvvetini bakın G eşittir mg şeklinde ifade etmiştik. Ağırlık nereden kaynaklanıyordu? Çekim ivmesinden. Dolayısıyla ağırlık kuvvetiyle yer çekim ivmesi aynı yönlü olacak. Bunların da ağırlık kuvvetleri bakın dünyanın merkezine doğru hepsinin yönleri farklı. Bu olabilir.
Yer çekim kuvvetinin yönü dünyanın merkezine doğru söyledik zaten. Tam şöyle bir merkez düşünün. Hepsi o merkeze doğru çekiliyor. Pekala merkezdeki cisim nereye çekilir? Hiçbir yere çekilmez. Çünkü dünyanın tam merkezindeki cisme yer çekimi kuvveti uygulanmaz. E şıkkına bakıyoruz. Yer cisimlere temas gerektirmeyen bir kuvvet uygular demiş. Onu nereden anlıyoruz? Bakın bu çocukların hepsi dünya yüzeyinde temas ediyor. Yani anlayabilir miyiz bunu? Şu toptan anlarız en azından arkadaşlar. Bakın topla dünya arasında bir temas söz konusu değil ama top dünyaya doğru ne yapılıyor? Çekiliyor. Burada posterde verilmiş arkadaşlar. Bunu da ben çıkarabiliyorum postere bakarak. Ama B şıkkında bakın dünya kutup bölgesinden cisimleri ekvatordakine göre daha büyük bir kuvvetle çeker. Dünya kutuplardan basık demiştik. R uzaklığının kutuplara daha yakın, ekvatora daha uzak olduğunu, D kare ile ya da R kare ile ters orantılı olduğundan ekvatorda kütle çekim kuvveti kutuplardakine göre daha küçük demiştik. Ekvatordan kutuplara gidildikçe ağırlığın arttığını söylemiştik. Ama arkadaşlar bu posterden ben onu anlayabilir miyim? Anlayamam. Tamam, doğru bir ifade ama posterden öyle bir kıyaslama, ekvator, kutup, öyle bir bilgi verilmemiş yani. Dolayısıyla bunu çıkaramam. Doğru cevap B seçeneğidir. Beşinci soruyu çözüyoruz. Şekildeki tabloda bir sınıflandırma yapılmıştır. Buna göre tabloda 1 ve 2 başlıklarına sırasıyla gelmesi gereken kavramlar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakalım bu kavramlar nelermiş? Masanın ileri doğru itilmesi. Ha, bir itme kuvveti. Temas var mı? Var. Beyzbol sopasıyla topa vurulması. Temas var mı? Var. Halat çekme yarışında halatın çekilmesi. Elimizle tutup halatı çekiyoruz. Temas var. Diğerlerine bakalım. Masa altında hareket ettirilen mıknatısın masa üzerindeki demir tozlarını hareketlendirilmesi. Demir tozlarıyla direkt mıknatıs temas halinde mi? Hayır, değil. Dünya ve güneşin birbirlerini çekmesi. Temas yok bakın yine. Plastik tarağın musluktan akan suyu çekmesi. Musluktan şöyle bakın, şu musluk olsun. Çok ince bir su akıyorsa arkadaşlar, incecik böyle. Plastik tarağı böyle özellikle saçımıza falan sürtelim. Tarağı yaklaştırdığımızda şöyle bir miktar yamulduğunu görüyorsunuz. İşte bu da yine temas olmadan bir elektriksel kuvvetin etkisiyle bu şekilde bir durum söz konusu. Ha, demek ki soldakiler arkadaşlar temas gerektiren kuvvetler, sağdakiler ise temas gerektirmeyen kuvvetler. O halde mesela büyük kuvvetler, küçük kuvvetler. Böyle bir sınıflama yapabilir miyiz? Hayır. Aynı yönlü kuvvetler, zıt yönlü kuvvetler. Hayır. Farklı doğrultuda kuvvetler, işte vektörel büyüklükler, skaler büyüklükler. Bunların hiçbiri değil arkadaşlar. Temas gerektiren kuvvetler şu birincisi, temas gerektirmeyen kuvvetler ise ikincisi. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. Altıncı soruyu yapıyoruz. Yukarıdakilerden hangileri doğadaki dört temel kuvvetler elektromanyetik kuvvet sınıfına girer? Her türlü elektriksel kuvvetin elektromanyetik kuvvet ile ifade ettiğimiz dört temel kuvvetten birine dahil olduğunu söylemiştik. Bakın mıknatısın ataşlara uyguladığı kuvvet diyor. Bu elektromanyetik kuvvet. Dünyanın aya uyguladığı kuvvet bu kütle çekimi, kütle çekim kuvveti. Atom çekirdeğinin elektronlara uyguladığı kuvvet bu da yine elektromanyetik kuvvet arkadaşlar. Yani şu 1 ile 3 elektromanyetik kuvvet sınıfına giriyor. Dört temel kuvvetten biri olan. Buna göre doğru cevap 1 ve 3 D seçeneğidir.
Yedinci soruyu yapıyoruz. K, L, M, N gezegenlerin kütleleri ve aralarındaki uzaklık şekildeki gibi verilmiştir. K ve L gezegenleri arasındaki kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü F'dir. Buna göre M, N gezegenler arasındaki kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü kaç F'dir diye soruluyor. Kütle çekim yasasını öğrenmiştik. Neydi? Kütle çekim kuvveti kütlelerin çarpımıyla doğru aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıydı. Hemen birinci şekil için bunu yazalım bakın. Bu F olarak verilmiş. G evrensel çekim sabitiydi. Bu her taraf, uzayın her tarafında bu G sabit. Aynı değer olarak alınıyor. 3M ile M'yi çarptığım zaman 3M kare yapacak. Bölü aradaki uzaklık. Bakın burada kütlelerin merkezleri arasındaki uzaklığı dikkate alıyorum. Yüzeyleri arasındaki uzaklığı değil. Ona dikkat edin. Bölü D kare şeklinde yazıyorum. İkinci şekildekini nasıl yazacağım bakın. Onu da F üssü diyeyim. F kuvvetine. Burada G çarpı kütleler 2M ile 3M'i çarpıyorum. 2 kere 3 6. 6 M kare yapacak. Bölü aradaki uzaklık 2D. 2D'nin karesi 4D kare olacak. Bunları taraf tarafa oranlıyorum bakın. G'ler sadeleşti. M kareler, D kareler sadeleşti. Ne kaldı? F üssü bölü F eşittir. 6'yı 4'e böldük. 3 bölü 2. Bunu aynen yazdık. Şu aşağıda sadece 3 kaldı. Onda ters çevirip çarpıyoruz. Yani 1 bölü 3. 3'ler de sadeleşti. Geriye 1 bölü 2 kaldı. Demek ki F üssü neymiş? 1 bölü 2 çarpı F'ye. Kaç F'dir diyordu. Buradaki F'nin önündeki katsayı onun kaç katı olduğunu ifade ediyor. Yani 1 bölü 2 katı ya da yarısı diyebiliriz. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. 8. ve son soruyu çözüyoruz. Bir cismin ağırlığı dünya üzerindeki KLMN noktalarında ölçülüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Dünya kutuplardan basık olduğundan L'de ölçülen ağırlık değeri en büyüktür diyor. Dünya kutuplardan basık ama kutuplardaki ağırlık en büyük olacak. Şimdi dikkat edin dünyanın şekline burada verilmiş. L noktası tam kutupta değil. Bakın kuzey kutupla güney kutubun yerleri de belirlenmiş. Bu ifade belli bir yere kadar, yani dünya kutuplardan basık. Tamam. L'de ölçülen ağırlık en büyük dediği için bu yanlış. Mesela bu verilen noktalar arasında N'de ölçülen en büyüktür arkadaşlar. Kuzey kutbunda bakın nokta verilmemiş. Eğer şurada deseydi buradaki de N'dekine eşit alacaktım kutup olduğu için. 2'ye bakıyoruz. Kutuplarda cismin ağırlığı en büyük olduğundan N'de ölçülen ağırlık en büyüktür demiş. Onu zaten az önce söyledik. 3'e bakıyoruz. Kütle miktarı her yerde aynı olduğundan. Kütle miktarı değişir mi? Elbette ki her yerde aynı olacak. Bütün noktalarda ölçülen ağırlıklar aynıdır diyor. Şimdi ağırlığın G eşittir M çarpı G olduğunu biliyoruz. Şu kütle sabit. Hiçbir yerde değişmiyor. Uzayın hiçbir yerinde değişmiyor. Ama G ile yer çekim ivmesi doğru orantılı. Şu yer çekim ivmesinin değişmesinden dolayı farklı yerlerde farklı ağırlık olarak karşımıza çıkıyor. Burada ağırlık değerleri aynıdır demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Dörde bakıyoruz. Ekvator üzerindeki K ve M noktalarında ölçülen ağırlık değerleri en küçüktür diyor. K de ekvatorda, M de ekvatorda. Ekvatordaki ağırlığın en küçük. Dünya yüzeyi için kabul ediyoruz. Bakın.
Dünya yüzeyi için ekvatorda ağırlık en küçük. K da M de ekvatorda olduğu için bu da doğru. Buna göre doğru cevap 2 ve 4 B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu konuyla ilgili siz de elinizdeki kaynaklardan soru çözerek pekiştirmeniz gerekiyor. Bundan sonraki dersimizde kuvvet konusuna devam edeceğiz. Yani kuvvetin bileşke kuvvet ve dengelenmiş dengelenmemiş kuvvetlerle ilgili kısmı, kalan kısmını anlatacağız. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.